Arkadaşlar merhabalar. Bitcoin ile ilgili kısa bir değerlendirme yapacağız hocam. Bitcoin bir şeyler deniyor diye Telegram'da paylaşıldı. Bakın arkadaşlar, size Bitcoin ile ilgili zaten e, kritik direnç bölgesini vermiştim. Biz bu bölgenin üzerine atarsak, yani kırk üç bin dört yüzlerin üzerine atıp kalıcılık sağlayabilirsek, daha önce de söylediğim gibi Bitcoin'de arkadaşlar kırk beş binlerin, kırk altı binlerin, kırk yedi binlerin, hatta hatta bakın şu daha önce size söylediğim kırk sekiz K'ları test edecek dediğim, aşağı satış yemesine rağmen test edecek dediğim rakamları test ettik ya arkadaşlar. İşte bu rakamların yolu açılıyor. kırk sekiz bin o kadar önemliydi ki kırk sekiz bin dört yüz seksen altı şu an için tabii ki güncel rakam bu değil, değişti arkadaşlar. Ee, kırk sekiz binin üzerinde kalıcılık sağlayabilirsek çok önemliydi. Ne için önemliydi? Çünkü Bitcoin'in o rakamın üzerinde çok güçlü bir direnci olmadığı için, e, çok daha hızlı hareket edebilirdi. Yukarı yönlü çok sert hareketler görebilirdik. Ve kırk sekiz bin üzerinde tutunabilirsek zaten altcoin'ler arkadaşlar o noktadan sonra coşardı. İşte bunun yolunu açan tek bir bölge vardı. O da neydi? Bitcoin'in kırk üç bin dört yüzlerin üzerinde kalması şartıyla. Onun yolunu açan buydu. Şu an için arkadaşlar kırk üç bin dört yüzün altına inmediğimiz sürece problem oluşturmuyor. Arada direnç bölgelerimiz var. Ben size ara direnç bölgelerini vereceğim ama bizim nihai hedefimiz tabii ki bunlar değil. Ara direnç ilk bölgede biz satış yedik arkadaşlar. bir. kırk üç bin yedi yüz yetmiş dokuz ara direnç bölgesi, kırk dört bin iki yüz yirmi beş ara direnç bölgesi, kırk dört bin üç yüz otuz yedi ara direnç bölgesi ve kanal zirvesi kırk beş bin iki yüz on beşler arkadaşlar. Ondan sonra da yukarıdaki hedefleri bekleyeceğiz ama her yukarı atışımızda tabii ki dirençlerin gücü azalıyor. Aşağıda arkadaşlar kırk üç bin dört yüzün altına sarkmadığımız sürece aşağı açık değil. Yukarı, yön yukarı. Ee, ve aşağıda da zaten inebileceği size kötü yerleri vermiştim. O bölgeleri test ettik. Ee, otuz beş K'lara kadar bekleyen arkadaşlarımız vardı. Dedim ki arkadaşlar şu an için otuz beş K'ların görülmüyor yani. Şu an aktif olan bölgeler değil bunlar. Ve trend hala yukarı. Bakın anlık satışlar sizleri panik işlem yaptırabilir. Telaşa kap-, kapılmanıza neden olabilir. Bakınız arkadaşlar, Bitcoin on altı K bölgesindeyken de size bunu paylaşmıştım. Ben dedim trendin yukarı olduğunu, yönün yukarı olduğunu söylemiştim. Ondan sonra fırladık zaten. Peki o süreç zarfında da çok sert satışlar geldi. Bakın arkadaşlar, çok sert satışlara maruz kaldık. yüzde yirmi civarında, yüzde on beşler civarında satışlar geldi. Günlük bazda bile bunlar, e, görüldü. Anlık satışlar gelebilir. Panik işlemler yapılacak bir durum söz konusu değil arkadaşlar. Bakın, e, bu anlık satışlar bile yüzde yirmi, yüzde on beş civarında satışlar gerçekleşti. Buna rağmen bunlar bile trendi bozmadı. Ki bu bölgede de hakeza ben size zaten daha önce de söylemiştim. yüzde on beş ile yüzde yirmi arasında bir satış vardı arkadaşlar. Satış görülüyordu. Ve aynen beklediğimiz gibi kırk sekiz K bölgesini test ettik ve bu satışa maruz kaldık. Aşağıdaki destek kadar getirdiler.
Ama buna rağmen tabii ki trendimiz hala yukarı. Bizim nihai hedefimiz kırk sekiz K üzerinde tutunabilmesi. Ondan sonra Bitcoin'de e, çok güçlü dirençler olmadığı için yukarı yönlü daha sert hareketler yapabilir. kırk sekiz K üzerinde kalıcılık sağlayabilirsek eğer altcoin'lerde o saatten sonra arkadaşlar uçar, tutulamaz. Şu an için takip etmemiz gereken bölgeler bunlar.